Buldum. Çetin.
Abi oyun kapanacak konuları tekrar gündeme geldi, kapanır mı sence, düşüncen nedir?
Vallahi bilmiyorum ki kardeşim. Bak peşimize düştü, bırakmıyor lan bizi.
Kapanırsa kapansın.
Arkadaşlar kesenize bereket, begenilere yüklenirsek et kısmımız artar. Yok ya, kesin ve resmi karar yayınlandı, devam edecek. Oyun adi nedir ustam?
Call of Duty Mobile. Kesene bereket Resul.
Neyse iyi akşamlar abi, en kötü hafta sonu yayını full izlemeye gelirim.
Dövmeli Kayra eyvallah. Beklerim. Oho, iki jet. Bu ne oğlum, işiniz gücünüz yok mu lan sizin? Ne içiyorsunuz lan?
Et dövmeli çocuk Call of Duty Mobile.
Bak bak bak, ıskaladı. Füze yanımdan geçti. Bak bak bak. Gel gel gel, ağaçlara gel.
Fena abi.
Hop. Şöyle.
Selam dayı, iyi yayınlar.
Wow.
Ne oldu? Nereye nereye?
Direkt açıklama yapmış ama şimdi diye bir açıklama uydurması sanki.
Hayır nereye? Kovaladın kovaladın, nereye gittin yavrum?
Hahaha, eskide kalmıştı bu taktikler.
Helal.
He?
Abi severek izliyoruz.
Bir tane daha geliyor. İyi
Eyvallah,
Ha
sesler de var orada.
teşekkürler Resul.
helal olsun abi.
Teşekkür ederim.
Helalin hayatım.
Teşekkürler canım. Bak o da yanıyor. Hadi hayırlı işler.
Bak bu hareketleri başka bir yerde göremezsin.
Ava gelirken avlandı.
Aynen göremezsiniz valla. Gel gel gel. Gel sen, sen de kaşındın gel. Hop o da gitti. Çakal Avcısı Ali'nin kanalı. Ama şimdi burada bir tane pusuya gider.
Video gelir.
Sonra sonra küfrün adı bin.
Ava gelirken avlandı.
<laughs>